Sar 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 16 Pro Max'i sar haydi.
Bir sakin ol kardeşim ya. Al telefon burada.
Tamam kardeş. Ne istiyorsun buna?
115 hayırlı olsun birader.
Ne? 115 mi? 1, 2, 3, 4. Kurtarıyor mu?
Bu ne lan?
Tanıştırayım telefon. Ne olacak Allah Allah? Kurtarıyor mu kurtarmıyor mu?
Kurtarmıyor kurtarmıyor. Sen bu telefonları nereden buldun? Hepsi kir, pislik içinde.
Ablamın, nenemin, dedemin, teyzemin, amcamın, dayımın evlerine gittim. Ne kadar kullanmadıkları telefon varsa hepsini topladım.
Nasıl yani? Sen şimdi sülaleyi dolaştın, kullanmayan telefonları mı topladın?
He topladım, 16 Pro Max almaya geldim. Daha kaç tane vereyim, yetmiyor mu?
Allah'ım ya Rabbim, bu ne iştir? Ver bakayım oradan 4-5 tane daha.
Hemen hemen canım, bak bu daha temize benziyor ha, bak bu bir. <laughs> Bunun önü yok, yaparsın. Ha bak bu da var. <laughs> Bak bunun da.